Kadın babanı parmağında oynatıyor Gül, parmağında.
Yazık yazık. Babam da adam olsun oynatmasın.
Hah, şuraya yazıyorum. Yine koparacak istediğini. Dediydi dersin. Buyurun, iyi günler.
Ay, çok heyecanlıyım kız. Kayıt provasına gidiyoruz.
Hayırlı olsun.
Sabri Bey de sizi bekliyordu efendim.
Çal koçum komşumun kapısını.
Başla. Hmm.
Efendim iyi günler. Biz hazırız, bekletmedik inşallah.
Saat gibisin komşum maşallah.
İyi günler efendim.
Sen de mi geliyorsun kız?
Geliyorum efendim. Sizden mi izin alacağım?
Geliyor efendim. Sizin için bir mahsuru yoksa.
Aa.
Ne demek komşum?
At beni, at beni, Halice in.
Şeref verir yengemiz. Ablacığım, sözlerimize dikkat edelim biraz.
Tamam kız, anladık.
Efendim vallahi çok heyecanlıyız.
Sen onu bir de bana sor kız. İçim pır pır böyle pır pır.
Ha, annemi üst kattaki şeye, kadına bıraktık Gülsüm Hanım. Evde. Siz de ara sıra bakın.
Olur olur bakarız, merak etmeyin.
Şafakta horoz sesi öpüp
Koçum, sahip çıkın teyzemize.
Tabii canım. Ne demek?
öpüp uyandır beni.
Ablacığım, elin ağzın oynamasın.
Kız dilime takıldı, ne yapayım?
Sormayın efendim. Ayla Hanım'ın da sabahtan beri diline takıldı söylüyor.
Aa, hiç bile söylemiyorum efendim.
Allah canını almasın kız. Yine mi tuttu gıcığın?
Buyurun.
Katil eseriyle gidiyor Sevim, koş.
Ha, tünemiş yine pencereye baykuş.
Sabri Bey'le Ayla Hanım da gidiyor Sevim.
Gidiyoruz sayın abim, eyvallah.
Ne yaptınız büyük hanımı? Kilitlediniz mi yoksa? Sevim de beni kilitledi buraya. Yedirdik pırasaları Zeyna gibi oldu maşallah. Kurtarın beni şunun elinden.
Biz yengemizin işlerine karışmayız sayın abim. Al şu canavarı. Atla ablacığım. Sallama. Yenge buyur.
Teşekkür ederim.
Atla sen de komşum.
Efendim ilk defa biniyoruz, nazar değmesin. Pek de güzelmiş, yeni herhalde.
Yeni komşum, buyur. Kaldır şu bisikleri koçum. Deprem falan sanmasın vatandaş. Hadi.
Baş üstüne. Hey maşallah, uçtu be.
Kaçırdın Sevim, gittiler.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Kızıl geldi Sevim, koş.
Merhaba Cemil Bey, nasılsınız?
<laughs> Hiç iyi değilim. Dökülüyorum. Bakar mısın bana?
Vah vah, geçmiş olsun. Neyiniz var?
Yok bir şey efendim. Numara. Sevim Hanım eve kilitlemiş. Maksat kapı açılsın.
Hmm, anlaşıldı. Bir iki hastam var, onlara bakayım gelirim.
Hemen gel. Ateşim var. Boğazım ağrıyor. <laughs>
Dümen efendim, dümen valla. Evden kaçmak için.
Aç kapıyı Sevim. Kızıl geliyor.
Kızıl mı, niye? Hasta mı var?
Ben hastayım Sevim. Başım dönüyor. Demin camdan düşüyordum az kalsın.
Otur oturduğun yerde.
Çok hastayım Sevim. Aç şu kapıyı.
Bağırtma beni Cemil. Vallahi şimdi ben atarım seni camdan.
Anahtar nerede?
Burada ne olacak?
Ver şunu.
Hı? Dur.
Dur Sevim, dur. Dur yutma, susuz yutma.
Hı?
Sana bira getireyim.
Nasılsın kızım?
İyiyim teyze, seni sormalı.
Havalar da iyice soğudu.
Sorma, dışarısı buz. Allah fakir fukaranın yardımcısı olsun.
Amin amin. Rahat mısın orada? Arkana bir yastık koyalım.
İyi böyle teyze, sağ ol.
Hayrola kızım, niye güldün?
Yok bir şey teyze. Bunak bunak diyorlar ama akıllı uslu konuşuyor maşallah.
Annen nasıl?
Annem sizlere ömür teyze, çok oldu.
Vah vah. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Duydun mu Rüknettin Şaziye vefat etmiş.
Şaziye değil teyze, annemin adı Fatma. Fatma.
Fatma kim kızım?
E annem rahmetli.
Sahi annen nasıl?
Tövbe yarabbi. Söyledim ya teyze, öldü çoktan.
Yalan söyleme. Daha dün rastladım Sultanhamam'da.
Tövbe yarabbi.
Galata'dan at beni, at beni. Halice in, tut beni, tut beni. Şafakta horoz sesi, ürü ü. Öpüp öpüp uyandır beni. Ay kız hoca, beynine sağlık. Şahane bir beste yapmışsın.
Çekin elinizi efendim.
Eli kolun rahat dursun ablacığım. Vatandaşa taciz yok.
Ay kız yavaş olsana, ne öyle katil gibi. Öldürecek misin bizi kasetimiz piyasaya çıkmadan?
Aman efendim, Allah esirgesin.
Yarim ayvan saraylı, kayının provası allı, çekiyor kürekleri. Sana söylüyorum kız, adam gibi sür şu arabayı aa. Bak bunun kemeri de yok ona göre.
Sıkı tut yavru ablacığım. Sakata gelmesin.